Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sandiviç ve hamburger ekmeği hazırlayacağım. Çocuklar için inanılmaz derecede güzel bir tarif. Uygun bir kap alalım. İçerisine 2 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 2 adet instant maya koydum. Bunları karıştıralım güzelce. 5 dakika bir ön mayalama yapacağım ben, bu şekilde bekleteceğim. Hamurum çok güzel mayalanacak. 2 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 4 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bunları güzelce karıştıralım. Alabildiği kadar un ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Tabiri caizse kulak memesi yumuşaklığında diyelim. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Bir saat kadar dinlenmesi yeterli. Evet, ben hamurumu mayaladım arkadaşlar. Kabım küçük geldiği için değiştirdim. Gördüğünüz gibi o kadar güzel mayalanmıştı ki. Sandiviç ekmekleri hazırlayacağım. Oğlumun okulu için yapıyorum. Hem çok güzel hem de çok pratik ve kolay. Siz de evde sandiviç ekmeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Hamburger ekmeğini de aynı şekilde yapıyorum. Aynı tarif üzerinden. O kadar güzel ve lezzetli oluyor ki siz de yapınca bana hak vereceksiniz. Evet, ben sandiviç ekmeklerime şekil verdim. Gördüğünüz gibi. Tepsime koyacağım. Tepsi mayası da yapacağım bu arada. Tepsime dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Susam attım ben. Siz de isterseniz susam atabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ya da çörek otu kullanabilirsiniz. Yarım saat kadar da tepsi mayasında beklettim.
Gördüğünüz gibi hazırladım. Tepsi mayasına bıraktım. 180 derecede arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdim. Kontrollü pişirme sağlayalım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel puf puf oldu ki yumuşacık. Bir o kadar da lezzetli. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.